Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir hafta diliyorum. Bugün haftanın ilk günü ve önemli bir hafta olduğunu sizlere dün akşam yaptığım canlı yayında da söyledim. Çünkü Başkanımız Ertuğrul Doğan'ın bir hedefi var. Bu hafta içerisinde görüntü itibariyle 5-6 demişti. Ama bu 6 olmayacak gibi duruyor. En azından 5 transferi bitirme arzusu içerisinde. Bunlardan 2 tanesi belki biraz süreç alabilir. Bu hafta sonundan önümüzdeki haftaya sarkabilir gibi duruyor. Ama hedefte bu hafta 5 tane transfer var. Bizi biraz zorlayacak, daha doğrusu biraz hesapları alt üst eden durum Onuachu konusu. Onuachu biliyorsunuz Southampton kulübünün kampına dün itibariyle katıldı. İlk antrenmanına çıktı. Oradaki süreç ne olur? Southampton kulübü oyuncuyu ne kadar kampta tutar? Ama hala Trabzonspor cephesinde bakın yeni bir santraforla ilgili sıkı bir pazarlık yok. Origi ismi gündeme geldi. Artı Weghorst ismi gündeme geldi. Daha da önce söylediğim 2 gün önce Yaremchuk'la ilgili Trabzonspor tekrar bir temas kurdu. Oyuncu Trabzonspor'un teklifini yeniden reddetti. Ama onun dışında hani iki santrafor Onuachu olsa dahi bir santrafor daha almayı planlıyoruz demesinin ardından bu ikincisi mi acaba Yaremchuk mu diye düşünmekten kendimizi alamıyoruz. Niye? Başkan her ne kadar basında ismi çıkmamış olsa dahi mutlaka kıyısından köşesinden bir şekilde basında acaba isim çıktı mı diye de düşünüyoruz. Şu an dediğimiz gibi Onuachu konusu belirsiz. Neden belirsiz? Ama Trabzonspor orada hala umutlu. Neden umutlu? Biz diyor oyuncuyu kampa çağırmaları bu transferi diyor çok etkilemeyecek. Oyuncu burada çok mutlu. Trabzonspor'a gelmeye çok sıcak bakıyor. Kulübü çağırdı. Zaten kadroda tutacaklarını düşünmüyorlar. Düşüncesi de var Trabzonspor'da. Belli ki burada bir restleşme var. Bir hesaplaşma var. Yani Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan oyuncu ile ilgili A Spor'da yaptığı açıklamalardan sonra sabah birden olay tamamen tersine döndü. Hiç hesapta olmayan değersiz bir oyuncu Ferrari gibi oldu. Oyuncu kampa çağrıldı. Bir şans daha verilecek. Şu olacak, bu olacak dendi. Bu sadece bu işi biraz uzatır ama şöyle bir risk de var arkadaşlar. Beklersin, oyuncu son anda ne olacağı belli değil. Alamazsın. Bu kez B planında devreye girmek için iş işten geçer. Trabzonspor bu riske girer mi? Görüntü itibariyle biraz daha bekleyecek. Yani hani biz oynayacağımız ikinci öneleme müsabakası belli ki bu mevcut kadroyla olacak. Yani işte sağ bek birazdan detayları paylaşacağım sizlerle. Bu mevcut kadroyla olacak. Yani santrafor gelişi bu karşılaşma öncesinde ben açıkçası beklemiyorum. O yüzden bir müddet daha Trabzonspor bekleyecek. Oradaki gelişmeleri takip edecek. Oyuncuyla diyalog kopmuş değil. Oyuncu tabii oradaki tavır, hocanın yaklaşımı, kalıp kalmayacağı noktasında mutlaka görüşlerini Trabzonspor Kulübü'ne aktaracaktır. Yani ben burada kalacak gibiyim ya da ne bileyim işte buradaki iş uzayacak, siz başınızın çaresine bakın mı diyecek. Oyuncu istiyor ama arkadaşlar uzun bir süredir de bu transfer olmadı. Yani hani derler ya, yılan hikayesine döndü bu iş. Bir nebze olsun Muhammed Şam'la birlikte Onuachu transferi dediğim gibi yılan hikayesine döndü. Çok böyle aman aman bir giriştiğimiz ikinci isim noktasında bir sıkı pazarlık haberleri henüz gelmedi. Ama tabii ki perde arkasında mutlaka her şey kamuoyuyla paylaşılacak, her şey basına sızacak diye bir kanun yok. Ama yaptığımız araştırmalarda böyle bir sıkı pazarlık yok. Hala Onuachu konusunda bir en azından bir geri dönüş Trabzonspor'un beklediğini, hala orada umudunun olduğunu sizlere söylemiş olalım. Onuachu konusunda durum bu. Santrafor biraz daha bekleyecek gibi bir görüntü var. Evet, bu hafta dedik önemli. Hafta sonuna kadar bir hedef kondu. Bu hedefi Trabzonspor bakalım Başkan Ertuğrul Doğan'ın söyleminde ne kadarını bitirebilecek. Ama şu bir şunu açık ve net söyleyebilirim arkadaşlar. Bu hafta özelinde ben en az bugünkü resmi imza ile beraber 3 transfer beklediğimi söyleyeyim. Birazdan sağ bek detaylarını aktaracağım. En az 3 tane transfer beklediğimi söyleyeyim. Sağ bekte devam edelim. Oyuncuda bir problem var mı? Evrakta bir eksiklik var mı? Oyuncu neden gizleniyor? Trabzonspor bu oyuncuyu aldı ise ki buraya kadar getirdi. Kulübün, Boavista'nın böyle bir şey niye istediği soru işareti. Fakat ben yaptığımız görüşmelerde bir problem yok. Bugün KAP açıklamasının beklendiğini söyleyelim. Eğer bugün KAP açıklaması gelmez ise burada bir sıkıntı var demektir arkadaşlar. Ama Trabzonspor'un hedefi, biliyorsunuz çarşamba günü Slovakya'ya gidecek Trabzonspor ve bir an önce yeni transfer işini bitirip KAP açıklamasını yapıp ardından da federasyona bu ismin hemen bildirilmesi gerekiyor ki oyuncuya lisans çıksın. Aksi takdirde maçta oynama ihtimali kalkacak. Bu transferin hızlı bir şekilde, özellikle bakın Meunier gittikten sonra çok hızlı bir şekilde gelişti. Birkaç tane isim gündeme geldi. Pat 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 2 gün sonra isim netleşti. Üçüncü günü geldi. Yani Trabzonspor sağ bek transferinde bir Onuachu gibi, bir Muhammed Şam gibi çok zorlanmadı. Bu transfer biraz hızlı geldi ama şu anda bir gizlilik durumu var. Dediğim gibi bugün KAP açıklamasını bekliyoruz. Oyuncunun sözleşmesi ne kadar olacak? Oyuncu Trabzonspor'dan ne kadar ücret alacak? Boavista kulübüne ne kadarlık bir ödeme yapılacak? Bugün ben en azından bu kapı bekliyorum. Ama kap gelmezse bir sıkıntı olduğunu artık ben de yavaş yavaş düşünmeye başlayacağımı söyleyelim.
7. transfer bitti gibiyi kullanıyoruz. Çünkü hala resmi imzayı bekliyoruz. Bugün en azından o kare. Oyuncunun Trabzon'a geldikten sonra Trabzonspor formasıyla paylaşacağı bir kare fotoğraf bekliyoruz. O da bugün gelir. Ardından da kap açıklaması gelir diye. Maxi Gomez'le ilgili arkadaşlar temas hala devam ediyor. Ama bir kapta orada bekliyoruz ama bugün gelir mi biraz zor. Çünkü biraz bizi terleteceğini söyledim. Oyuncunun yüksek maaşı. Hani şöyle bir iddia var. Oyuncu verin bonservisimi gideyim noktasında olsa Trabzonspor gözü kapalı oyuncuya bonservisini verir. Çünkü niye? Bir yıl kalmış. Oyuncuyu bir yere satma şansın yok. Kiralık versen bir şey alamazsın. Maaşı çok yüksek. Maaşı her takım ödeyebilecek bir maaş değil. O yüzden yani Trabzonspor'a biri dese ki Maxi Gomez sadece bonservisini istiyor. Çok iyi der. Alsın gitsin. Ama şu anki durum anladığım kadarıyla ben orada gideceğim takımda bu rakamı alamam. Ya birazını da siz alın mantığında bir pazarlık olduğu kanaatindeyim. Bir kapta burada bekliyoruz ama biraz bizi terletip biraz da gecikebilecek bir kap gibi. İki tane transfer uçuş hazırlığında. Ben en geç bugün, yani bir ihtimal yarına kalabilir. Bugün ya da yarın iki tane daha transferin bitti haberini sizlerle paylaşmayı bekliyorum arkadaşlar. Çünkü ikisinde de oyuncu bazlı hiçbir sıkıntı yok. Oyuncular tamam. Kulüplerde de yani pazarlık anlamında çok böyle aman aman takılacak bir durum, transferin olumsuzluğa dönebileceği bir durum yok. Ama o son detaylar işte bazen zaman alıyor. Siz bir talep istiyorsunuz, onu iletiyorsunuz. Oyuncu bunu kulüp ya da bunu kabul ediyor ya da etmiyor. Onun başka bir talebi oluyor, size geliyor. Yani bu mailleşmeyle birlikte bu bir gün iki gün geçer ama ben bugün Okay Yokuşlu ve Wesley transferlerinde bir hareketlilik, daha doğrusu bir bitme. Oyuncu yarın geliyor. Oyuncu çarşamba geliyor. Hani çünkü niye? Avrupa Kupası maçı var. Ben bugün yarın çarşamba takım gidecek. Bugün yarın ben açıkçası iki transfer daha bekliyorum. Okay'da dediğimiz gibi kulüp bazlı görüşmeler devam ediyor. West Bromwich ile artık son detaylar görüşüldüğünü söyleyelim. Hiçbir problem yok. Oyuncu da gelmek istiyor. Hatta oyuncu da bonservisini alma noktasında kulübünden bir destek istedi. Çünkü kulüp çok bırakma taraftarı değil. Taraftar onu çok istiyor. Ama oyuncu böyle bir karar alınca arkadaşlar bir nebze olsun oyuncunun isteği doğrultusunda Trabzonspor'la pazarlık masasına oturmuştu Okay. Sadece Trabzonspor değil. Beşiktaş devreye girdi. Hull City devreye girdi. Trabzonspor ilk girenlerdendi. Sonra bir ara verdi. Avrupa Şampiyonası sonrası tekrar hızlı bir şekilde giriş yaptı. Dediğim gibi Okay bugün ya da yarın en geç ben Trabzon'da olacağı düşüncesindeyim. Stoper Wesley arkadaşlar çok olumsuz düşünceleriniz var. Yani ağırdır, şudur. Bakın yani şöyle söyleyeyim.
Görüntülere çok bakıp aldanmamak lazım. Yani birkaç hareketine bakıp bir maçtaki pozisyonuna göre şey yapmamak lazım. Yılın karmasına seçilmiş bir oyuncu, background'u iyi olan bir oyuncu ve bir takım süzgeçlerden geçtikten sonra Trabzonspor'un gündemine gelmiştir diye düşünüyorum ben. Hani keşke paranız olsa da çok daha yüksek bedellerle hiç tartışılmasız oyuncular getirebilsek ama hani o ortamda da değiliz. Bundan sonraki süreç zaten dikkat edin hep bonservis. Bakın oyuncularla anlaşmışız. Hep bonservislerde bir problem, bir sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden bir bakalım, bir gelsin. Bir görelim. Ayaklarının iyi olduğu söyleniyor. Bir bakalım oyuncuyla alakalı olarak. En azından şöyle bir iki tane maç oynasın. Ondan sonra fikrimizi söyleriz. Yani bu saatten sonra bir sol ayaklı stopere döner mi Trabzonspor? Olumsuzluk oldu. Son anda masadan kalkıldı gitti ki oyuncu bazlı bir şey yok. Hani Watford kulübünde son anda bir şey çıktı. Araya bile girdi. Oyuncuyu da ikna ettiler. Hani bir olumsuzluk olursa ortadan kalkar gibi duruyor. Wesley transferi de çok kısa süre içerisinde bugün yarın aynı Okay gibi arkadaşlar. Okay belki bir adım daha önde olduğunu sizlere söyleyeyim. Bu iki transfer için uçuş hazırlığının yapıldığını sizlere söyleyelim. Tüm detaylar masada. Her an transfer bitti haberini sizlerle en azından paylaşabiliriz. Diğer bitmeye yakın transferler, daha doğrusu hedeflenen transferler içerisinde arkadaşlar Savic var. Savic ile ilgili hala pazarlıklar devam ediyor. Onu söyleyeyim sizlere. Bu mailler gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Oyuncunun istediği rakam Trabzonspor istediği rakamdan 600-700 bin euro civarında bir fazlalık var. Yıllık açısından söylüyorum. Trabzonspor aslında iyi bir rakam verdiği ifade ediliyor. 2 yıl istiyor Trabzonspor. Oyuncu 33 yaşında, 3 yıl, tabii ki 3 yılını garanti altına almak istiyor. Artı Trabzonspor'un bir isteği de biz Atletico Madrid'de görüşmeyelim. Sen bonservisini al, bedava çıkışını yap. Ondan sonra bu işi bitirelim mantığında. Ama 600-700 bin euroluk aranın kapanabilmesi için, çünkü biz 4 civarlarına çıktık deniliyor. Onun beklentisi 5 civarı, 5'ten biraz aşağı indi bilgisi var. Yani arada belki böyle bir 700-800 bin euro civarında bir rakam var. İki taraftan da bir fedakarlık gelirse Savic transferi de biter diye düşünüyorum ama hani Savic olmadı. Son anda bir problem çıktı. Oyuncu bonservisini aldı. X takım devreye girdi. Sonuçta imza atmadan oyuncu her tarafa meyilli olabilir. Her tarafa gidebilir. Burada bir problem yok. O yüzden Trabzonspor'un B planları, C planları burada var. Cigo'dan hala bir olumlu haber dönerse iş birden dönebilir arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Mbamba ismi gündemde. Marsilya kulübüyle daha önce zaten Cigo konusunda anlaşmıştık. Orada bir dün itibariyle bir teklifte bulunulduğu iddiası vardı. Onu sizlerle birlikte paylaştık en azından. Stoper konusunda da arkadaşlar biri bitmek üzere, öbürü de kısa süre içerisinde çözülür. Gelelim diğer bir transfer orta saha konusuna. Daha doğrusu asıl mevki 10 numara, 8'de de çok rahat oynayabilecek bir oyuncu Koreli Hong.
Koreli Hong'la ilgili de arkadaşlar Gent kulübüyle ve oyuncuyla pazarlıkların başladığını sizlere söyleyelim. 2-3 günden beri sıkı bir şekilde hem oyuncunun menajeriyle hem de Gent kulübüyle pazarlıkların sürdüğünü size söyleyelim. Bu transfer bu ilk iki transfere göre, yani Okay ve Wesley'e göre biraz daha süreç alabilir. Yani çarşamba, perşembe birkaç gün daha süreç alabilir. Trabzonspor'da hedef bu transferi de bitirmek. Çünkü en azından bu hesap şunun için konuldu. Hani bu Avrupa Kupası'nın ilk maçı tamam ama en azından rövanş maçında oyuncular burada olsun. Kadromuz bir şekilde şekillensin. Bir ihtimal Santrafor, Onuachu ya da bir başka isim mi olacak? Onu biraz daha Trabzonspor bekleyecek gibi. Hani Draguş'a emanet gibi. Birinci Santrafor Draguş olacak gibi bir görüntü var arkadaşlar. Onu da sizlere en azından söylemiş olalım. Bunun dışında Muhammed Şam yaprak kıpırdamıyor. Şöyle kıpırdamıyor. Yeni bir bilgi yok. Sadece başkanın ifadelerinden Clermont takımının rakamda biraz indirime gitti. Trabzonspor'un yeni bir teklif yaparak bu hafta içerisinde cumartesiye kadar bitirmeyi planladığı futbolculardan bir tanesi. Muhammed Şam gelirse arkadaşlar Hong da gelecek. İki transfer birbirinden bağımsız olduğunu da sizlere en azından söylemiş olalım. Belli ki tipik bir 8 almayacağız ama 8 ve 10 oynayabilen iki tane oyuncu kadroya katıyoruz. Bardi kalır mı? İkisi geldikten sonra kontenjan buna müsaade eder mi? Sol tarafta 3 tane oyuncu var. Hani Fontas'ı da gönderdiğimizi hesaba katarsak orada Orsic mi en zayıf halka olur? Nwakaeme ile Trezeguet mi kalır? Trezeguet gelir de iyi bir teklif gelirse gittiği anda Orsic kalır. Ama eğer gitmezse 3 tane oyuncu orada yabancı kontenjanında ben tutacağını Trabzonspor'un düşünmüyorum. Çünkü çok ciddi sıkıntı olur arkadaşlar. 12 yabancı. Hadi aldık 2 tane daha. Federasyon dedi ki 12 artı 2 oldu 14. 14 tane yabancının şöyle bir dağılımını yaparsak işimiz çok şey değil. Bakın sağ bek yabancı, stoperler yabancı, sol bekte bir yabancı var, bir yerli var. Orta sahaya gelelim. Mendy yabancı, Lundstram yabancı. Ondan sonra bir orada Ozan yerli. Gelelim şeye arkadaşlar 10 numaraya. Orada şu an Bardi var yabancı. Görüşülenler yabancı. Sağda Visca yabancı. Solda 3 tane yabancı. Forvet Draguş yabancı. Orada belki gerçi Enis var. Belki Efe Poyraz olacak. Umut Bozok muhtemelen yeni santrafor gelince Trabzonspor'la bir şekilde yollar ayrılır diye tahmin ediyorum. Çünkü 5-6 tane santraforu Trabzonspor hem ekonomik anlamda hem de kadro şişkinliği anlamda barındırabileceğini açıkçası düşünmüyorum. Dediğimiz gibi bu hafta yoğun bir hafta, her an her şeyin olabileceği bir dönem, her an bitti şu transfer bitti şeklinde bilgileri paylaşabileceğimiz bir saat diliminin içerisine girdiğimizi söyleyelim. Bugün tabii ilk öncelik artık şu sağ bek kapı gelsin. Kafalardaki soru işaretleri, bu gizlilik neymiş, bu en azından bir ortadan kalksın. Ardından iki transfer, Okay ve Vezi transferleri bitiriliyor.
Ardından da bizi biraz zorlayacak belki Güney Koreli oyuncu Hong, Muhammed Şam, Onuachu mu, bir başka oyuncu mu? Herhalde o biraz daha uzayacak gibi bir görüntü var. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşçakalın.